Bismillahirrahmanirrahim. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu. Ed-dersur rabi' dördüncü ders. El muvasalatu. Muvasalat, vasale ulaştı demek. Hep çağrışımları veriyorum biliyorsunuz. Visal kavuşmak demek. Vasıl olmak, ulaşmak. Bunlar eski dilde, Osmanlıca'da çok kullanılırdı. Muvasalat ulaşım araçları demek. Hani bir yerlere ulaşmak için kullanılıyor. Ulaşım araçları. Kelimatü dersi. Sondan başa çeviriyorduk. Dersin kelimeleri. Belirteyim. Birinci kitap, dördüncü ünite, sayfa 38. Gerçi videonun altına yazıyoruz. Yine burada da söyleyeyim. Bundan sonraki derslere zannedersem 5. ünite olabilir. Tam emin değilim. Kitabı ekrana yansıtmaya da başlayacağız inşallah. Ulaşım araçları. Sukun, suk, çarşı demek. Suk. Sa'bun, sa'bun, zor. Eskünü oturuyorum. Eskünü. Eskünü yapmayalım. Eskünü oturuyorum. Şemalün kuzey. Şimal rüzgarları kullanılır Türkçe'de edebiyatta. Şemalün kuzey. Cenubun güney. Demek ki yönleri de verecek şimdi burada. Cenubun güney. Şarkun şark kullanılır Türkçe'de zannederim. Doğu demek. Garbun batı. Yani bunları ezberleyeceğiz. Şemalün, cenubun, şarkun, garbun. Kuzey, güney, doğu, batı. Kuzey, şemalün, güney, cenubun, doğu, şarkun, batı, garbun. Tahte, altında. Fevka, üstünde. Emame, önünde. Emame. İmam, imam önder demek. Önde duruyor imam. Emame, çağrışım yapsın. İmam, önder. Emame, önünde. Halfe, arkasında. Halifeler var ya, halife diyoruz hayla. Ha. Peygamber Efendimizin halifesi. Ne demek? Onun ardından gelenler. Hazreti Ebu Bekir, Ömer peş peşe arka arkaya gelenler. Neymiş o zaman kelime? Halfe demek arkada demek. Yeminün sağ, yeminün sağ. Yesarun sol. Dahilun iç ya da içeri. Haricun dışarı, haricun. İhracat yapmak var ya Türkçe'de. Dışarıya göndermek, çıkarmak. Ama Arapçada ihracatın karşılığı da bu değil, onu söyleyeyim. Hani Türkçe'de kullandığımız çağrışımı ifade ettim sadece. Arapçada ihracata tasdir kullanılır. İdhalata da idhalatün kullanılmaz, hiç alakası yok. Yani ihracat, tasdir, ithalat da irattır Arapçada. Ayrı şeylerdir. Ama biz Dahil hani idhalattan içeri, dehale girdi. <clears throat> Hariç de harace çıktı diyelim. <clears throat> Mümtaz seçkin demek. Seçkin. Seçkin ama burada parça içinde nasıl geçecek ben hatırlamıyorum, bilmiyorum. Mümtazın bir de derecelendirme anlamı var. Hani Türkçe'de iyi, zayıf, iyi, orta, pek iyi var ya. Arapçada mümtaz not anlamında pek iyi demektir ayrıca. Bir seçkin, hani mümtaz şahsiyetler derler ya, seçkin şahsiyetler ya da pek iyi derece. Zaviyetün, zaviye köşe. Eski dilde kullanılırdı. İşte olaya şu zaviyeden bakarsak öyle olur. Bu zaviye, şu bakış açısından bu bakış açısından zaviye kullanılırdı. Zaviye köşe demek. Teahharte. Geç kaldın. Teahhara geç kaldı. Teahharte ente. Sen geç kaldın. Vaktun vakit. Mübekkir. Mübekkir erken demek. Mübekkir. Muvasalatı söylemiştim. Ulaşım araçları. Te'ti daha önceki parçalarda el kelimatül atiyetü diye geçmişti. Ete, ye'ti bu muzari fiil. Muzari demek şu andan başlayıp, yani şimdiki zamandan başlayıp devam eden geniş zamanda içine alır muzari fiil. T ile ve Y ile başlayan fiiller muzari fiillerdir. Te'ti gelir demek. Ahyanen bazen, zaman zaman. Vasale ise fiil, mazi fiil. Geçmişte ulaştı demek. Vasale ulaştı. Affedersiniz biraz esniyorum. Çünkü saat şu an gece 12. Kaydı gece 12'de yapıyorum. <clears throat> Evet, 38'de bu kelimeleri verdikten sonra altında mercek resmi var. Ne diyor? Unzur ila suvari ve ecib. Bunu bugüne kadar ezberlemiş olmamız gerekiyordu. Unzur ila suvari, resimlere bak ve ecib cevap ver. Tabiratü dersi yine sondan başa tercüme. Dersin tabirleri, dersin kalıp ifadeleri. Vasatul medineti. Vasat, Türkçe'de vasat ortalama demek. Vasat, ortalama. Başka çağrışım var mı diye düşündüm ama gelmedi. Vasatul medineti, şehrin ortası. Eyne, nerede, teskunu, T ile başladı. Nerede oturuyorsun? Muzari fiiller, devam etmekte olan fiiller Türkçe'ye yor diye çevrilir. Yapıyor, gidiyor, geliyor, oluyor genelde. Yapar, eder şeklinde tercümesi de var. Burada gelmedi şimdi. Ayrı sonra ileride söyleriz.
Yani eyne teskunu, nerede oturuyorsun? Biddabt, biddabt. Biraz Suriyeliler bizzabut derler. Biraz hani kelime oynatma bizim Türklerde olduğu gibi Araplarda da var. Mesela Türklerde helvaya halva derler. Köylerde filan derler. Bazı tabi bölge bölge. İşte toprağa torpak der, yarpak der, samırsak der. Bunun gibi kaydırmalar Arapçada da var. Biz zabut çok kullanırlar ama biz biddabt, biddabt diyeceğiz. Mısırlı hiç biz zabut filan demez. Ben Suriyeli dedim zaten. Mısırlı bastırır, biddabt diye bastırır. Kısmı şurta, kısmı kısım, şurtada polis ama polis kısmı değil, karakol. Kısmı şurta bildiğiniz karakol. Karakolların üstünde kısmı şurta yazar. Garibin çok önemli bir ayrıntı var burada. Garibin yakın demek. Ama minle kullanılır, çok önemli. Lütfen mini kırmızı kalemle yuvarlak içine alıyoruz. Garibun minle kullanılır. Buna dikkat. Ayet-i kerimeyi örnek veriyorum. Biz de öyle ezberlemiştik. Belki ezberimiz vardı biraz Kur'an'dan. İnne rahmetallahi garibun minel muhsinin ayet-i kerimede. Allah'ın rahmeti muhsinlere yakındır. Buradaki minden dolayı mindenden demek o zaman Allah'ın rahmeti şunlardan yakındır denmez. Öyle bir Türkçe yok. Türkçe'de öyle denmez ki. Türkçe'de e yakındır, Ahmet'e yakındır, Mehmet'e yakındır. Eve yakın, Türkiye'ye yakın. Nereye yakınsa artık o söylenilir. Allah'ın rahmeti inne rahmetallahi karibun minel muhsinlere. Dolayısıyla karibun neymiş? Minle kullanılırmış. Mâzâ terâ fis-sureti. Resimde ne görüyorsun? Bir alt satır. Eyyel muvasalati. Hangi ulaşım araçlarını tercih edersin? Bakın tufaddilu daha önce geçmişti 3. Şeyde. Ne o? Ünitede. Hangi ulaşım araçlarını tercih edersin? Eyyel muvasalati tufaddilu. Hel ta'rifu. Biliyor musun? Çağrışım yaptıralım mı? Marifet. Marifet bilmek, bilgi demek. Hel ta'rifu biliyor musun? Muvasalatin uhra. Başka ulaşım araçları biliyor musun? Bakın dikkat. Muvasalatün sonunda T var. Elifle T müennes kelime. Muvasalatün müennes olduğu için arkasından gelen uhra da müennes oldu. Ahar demedi. Bu kelime müzekker olsaydı, yani eril kelime diyorlar şimdi, olsaydı ahar olacaktı. Ama Muvasalatin kelimesi müennes olduğu için uhra da müennes oldu. Buna sıfat mevsuf uyumu derler Arapçada. Sıfatla nitelik, özellik ikisi yan yana birbiriyle uyumlu olması gerekir. Biri müzekkerse o da müzekker. Biri bir tane ise o da bir tane. Biri iki tane ise o da iki tane. Üç tane ise o da üç tane. Yani sıfat mevsuf uyumu derler. Niteleyenle nitelenen birbiriyle aynı özelliği taşıması gerekir. İkisi de müennes şu an burada. Evet, istemi' dinle, vakra oku. Şimdi yönleri verecek. Sayfa kaç burası? 39. sayfada yönleri verecek. Mahmud demiş el vusulü. Bu mastar kelime şimdi bakın. El vusulü varmak, ulaşmak. Nereye? Bir yere olacak. Affedersiniz, bir mendil alayım şuradan ben. Bakınıp duruyorum deminden beri. Evet. E varmak, a varmak. Buraya ila, ila harfi ceri gelir. İla. Şuraya, buraya. El vusulü ulaşmak. İle suqi. Suq neydi? Çarşıya. Çarşıya ulaşmak. Sa'bın zordur. Çarşıya ulaşmak zordur. Kayıt yapıyoruz ama başka çare yok. Limâzâ. Limâzâ ne demek? Niçin? Çarşıya ulaşmak niçin zordur? Li'enne çünkü belirteyim, atlamayalım. Li için demek. Li için demek. Li'enne vasatal medineti çünkü şehrin merkezi müzdahimun. Bakın bu müzdahimu anlamını vermeden bir çağrışım yapması lazım Türkçe'de. İzdiham. İzdiham kalabalıklar, yığınlar demek izdiham. Müzdahimun kalabalıktır. Ne dedi şimdi? Çünkü şehrin merkezi kalabalıktır. <coughs> Ve ene ben de. Bakın cümle virgülden sonra vav'la başladı. Bu genellikle de, da diye gelir. Ve ene ben de eskünü oturuyorum. Fişşemali ben de kuzeyde oturuyorum. Şehrin merkezi kalabalık, bense kuzeyde oturuyorum. Burada bir şeyi atladık sanki ama atlamadık. İsimleri söylüyor. Önce Mahmud, sonra Velid konuşuyor. Velid isimdir. Velid'in isim karşılığı Türkçe'de doğan demek. Velid'in isim karşılığı. Mesela Arapçada Yahya var. Yahya Türkçe karşılığı Yaşar. Aynı anlama geliyor. Arapçada Aiş, Aiş, Aşe yaşadı, Aiş yaşar demek. Bizim Türkçe karşılığı Aiş değil, yaşar. Aişe aslında yaşar demek. Dikkat ederseniz Türkçe'de yaşar kelimesi erkeklere de kadınlara da kullanılıyor. Arapçada erkeği Aiş, kadını Aişe'dir. Dolayısıyla Türkçe'de bizde yaşar her ikisine de kullanılıyor. Bunu velid kelimesi için söyledim. Bir parantez içi bilgi olsun. <clears throat> Velid ne demiş? Es-suku çarşı. Garibun yakındır. Ne geldi şimdi? Min geldi. Garibun devamlı minle kullanılır. Garibun min beyti. Çarşı benim evimden yakındır demeyeceğiz. Lütfen dikkat. Yeni öğrenenler bu minden dolayı den alakası yok. Min Arap böyle demiş ama Türk hiçbir zaman çarşı benim evimden yakındır demez. Çarşı benim evime yakındır. Ceyyid, iyi, güzel. Bakın Arapçada müradifler çok önemli demiştim. Müradifler neydi? Benzer anlamlı kelimeler. Ben şimdi bunu işaretledim. Bunun yanına bir de Hasenün yazdım. Olur ya öğrencilere sınavda sorar mıyız diye. Öğrenciye böyle söylüyorum. Dikkat etsin de öğrensin, bellesin diye. Bazen de sormayı veriyoruz. Ceyyid'in muradifi neymiş? Hasenün. Bir önceki ünitede o geçti. Hasenün, ceyyidün, tayyibün. Ceyyid iyi, güzel demek. Eyne teskunu, nerede oturuyorsun? T ile başladı. Yorsun, muzari fiil. Eyne teskunu? Biddabt. Tam olarak nerede oturuyorsun? Eskunu oturuyorum. Fi binain, bir binada. Burada bir teknik vereyim ben yine. Arapçada en, in, ün alan kelimeler. En, in, ün ne? Tenvin. Binaen, binain, binaün. Tenvin alır. Lütfen not alalım. Lütfen not alalım. Tenvin alan kelimelerin hepsi isimdir her zaman. Fiiller tenvin almaz. Tenvin alan kelimeler isimdir ya da isim tenvin alır. İkinci notumuzu söylüyorum. Tenvin alan kelimeleri genellikle, her zaman demiyorum, genellikle bir diye çevireceğiz. Bakın nerede burada? Eskunu fi binain, bir binada oturuyorum. Sonra da diyecek ki bina şudur. Ben burada birkaç kural vermiş olacağım. Tenvinli kelimelere Arapçada nekra denir. Nekra. İnkar var ya, inkar Türkçe'de oradan. İnkar. Yani nekra demek bilmiyorum, tanımıyorum demek. Bilinmeyen bir şey. Bir tane binada oturuyorum. Bir tane bina. Ama benim bina dedim mi o bilinen bir şey oluyor. O ayrı, ona marife diyoruz. Ayrıca gelecek marife. Tenvinlik kelimeler nekra imiş. Nekranın anlamı bilinmeyen, herhangi bir rastgele demek.
Çok önemli bir kural daha söylüyorum. 3 mü 4 mü oldu? <clears throat> Nekra kelimeler isimdir demiştim ya. Nekra kelimelerden sonraki ibare bazen bir kelime olur, bazen bir cümle olur. Sıfattır. Nekradan sonra gelen, nekra kelimelerden sonra gelen ya kelimeler ya da cümleler sıfattır genelde. Cümleler sıfattır. Yanlış söylemiş olmayın. Evet, nerede kaldık şimdi? Eskunu fi binain. Burada bir cümle falan yok ama. Emame. Bu emame ile ilgili bir şey söyleyeyim. Ne dedim? Bizim dersimiz tercüme dersi ama dil bilgisi kurallarını uygulayarak gidersek. Emame önünde, halfe arkasında, şemale fark ettiysek hep bunları üstün verdim. Bunlara zarf deniliyor. Zarf. Zarflar genellikle, hepten mi bilmiyor. Yanlış bilgi vermeyeyim. Genellikle mansup olur. Emame önünde. Hiçbir zaman emami, emamü olmaz. Emame, şemale, halfe, tahte, fevka bu zamirler mansuptur. Ne oldu şimdi? Eskunu fi binain, bir binada oturuyorum. Emamel mektebeti, mektebe kütüphane demek. Kütüphanenin önündeki bir binada oturuyorum. Gene binanın sıfatı oluyor canım. Yani zarftır dedim ama bu nedir? Mekan, yer zarfıdır. Ama bununla birlikte toptan emamel mektebeti kütüphanenin önünde bulunan, kütüphanenin önünde olan bir binada oturuyorum. Burada yine bir not düşeceğim. Arapçada kural kaide çoktur, doğru. Fakat bazı insanlar Arapçaya başlarken ilk baştan heveslisi çok olur. 100 kişiyle başlarsınız. 2 ay sonra 20 kişiye, 3 ay sonra 5 kişiye düşersiniz. Bu hataya düşmemeniz için size sesleniyorum, beni dinleyenlere. Kuralları çok doğru. Zaten ikinci bir dil öğrenmek bilimsel olarak ispatlanmıştır. Zekayı geliştiren bir şey. Hafızayı ve zekayı geliştiren bir özellik. Özellikle Arapçanın çok kurallı olması zekamız açısından önemli. Arapçada kuralların çokluğu ilk başlangıçta sizi yıldırmasın lütfen. Böyle değil. Bir süre sonra hiç hissetmiyorsunuz. O zamirmiş, o mansupmuş, o mef'ulmüş, o müptedaymış. Hani biz Türkçe okurken ilk birinci videoda zannedersem ya da ikinci videoda söylemiştim. Biz Türkçe metin okurken hiçbir zaman Türkçe kitabı elimize alınca okurken ya bu öznedir, yüklemdir, tümleçtir, dolaylı tümleçtir, zincirleme isim tamlamasıdır diye hiçbir metni böyle böyle gelmez.
Arapçada da aynıdır. Bir süre sonra otomatikleşir artık, otomatikleşir. Üstünü esreyi ötreyi hiç düşünmezsiniz. Hiç aklınıza bile gelmez. Otomatik okursunuz ama zihninizde, bilinçaltınızda onun kuralları olur. Bu müthiş bir kazanımdır. Zevkli bir dildir Arapça. İleride tabii ki yani hocam o ne, onun kuralı şu, bunun kuralı böyle değil. Zevkli bir dildir. Kur'an-ı Kerim'in zaten Arapçada gelmiş olması, özellikle hiç bozulmamış saf arı duru Kureyş Arapçası, deniz görmemişler. Kitaplar öyle anlatıyor. Dışarıya açılmamışlar. Başka topluluklarla iç içe girmemişler. Hani bizim Anadolu öz Türkçesi var ya, da Orta Asya öz Türkçesi, o Türkçe gibi düşünelim. Öz Arapça diyebiliriz buna. Kureyş Arapçası böyle kurallı, kaideli, zengin, zevkli. Arap toplumu Peygamberimiz geldiğinde okuma yazma bilmiyordu ki. Yaygın değildi. Çok nadirdi. Ama okuma yazma bilmeyen insanlar bir Arapça konuşuyordu. Çılgın bir şeydi bu. Yani Arapçanın şu an onun kuralı şu, bunun kuralı. Kurallar bizi boğmasın. Zaman içinde otomatiğe alacağız. Zevkli hale gelecek. Bunu belirtmiş olayım. <clears throat> Ne dedik? Eskunu fi bina'in emamel mektebeti. Kütüphanenin önündeki ya da kütüphanenin önünde bulunan bir binada oturuyorum. Ve halfe, bakın yine mansup geldi. Ne dedik buna? Zarf, mekan zarfı. Emame ve halfe kısmi şurtati. Kütüphanenin önünde, karakolun da arkasında bir bina var, orada oturuyorum. İzen, öyleyse demek. İzen, öyleyse. El müsteşfa, bakın şifadan çağrışım yaptıralım. El müsteşfa, hastane. Garibun min, minle kullanılırdı. Garibun min beytik ne demek? Öyleyse hastane senin evine yakın. Öyleyse hastane senin evine yakın. Naam, evet. Beyti, benim evim. Beytünü değil mi normalde ama? Y gelince nispet yası. Beyti, benim evim. Fi cenubi. Normalde fi olmasa cenube. Öyle kullanımda var direkt. Mesela beyti cenube şari'i diyebilir. Ama fi geldiği için fi neydi? Harfi cer. Harfi cerden sonraki neydi? Mecrur. Beyti fi cenubi şari'i. Kur'an-ı Kerim okurken de bunlara dikkat edersek, mesela harfi cerlere dikkat edelim, otomatiğe alırız. Bismillahi, bakın B geldi ya. B'den sonra bismi esre. Bismillahi esre. Tamam. Vallahi vav'dan sonra, gerçi o ayrı, bu harfi cere girmiyor. Ayrı bir kural o. Ama billahi B'den sonra, tamam, o da B'ül kasem ama B yine harfi cer gibi işlem görür.
Beyti benim evim. Fi cenubi şari'i caddenin güneyindedir benim evim. Vel müsteşfa, bakın virgül geldi. Virgülden sonra vav'la başladı. Türklerin genelde kaçırdığı bir tercüme tekniğidir bu. Benim evim caddenin güneyindedir. Vel müsteşfa hastane ise ve hastane değil. Vav'la yeniden başlıyor. Yeni bir cümle vav'la başlıyor virgülden sonra. Hastane ise fişşemali. Benim ev caddenin güneyinde, hastane ise kuzeydedir. Mümtaz. Türkçesi harika. Mümtaz, harika. Direkt mümtaz. Mesela biri bir şey anlatır ki mümtaz, harika demek. İlellika kalıp ifadeydi. Hadi görüşmek üzere. E'id el hivara ma'a zemilik demiş. Sayfayı çeviriyoruz. <clears throat> Örnekler var. Hani resimlerdeki örneklere bakarak önünde, arkasında, altında, üstünde, içinde, dışında neyse bunları bize pekiştirecek ama sizlerde rica ettiğimiz nokta nedir? Bunları ne kadar baktığınız eşyaya, lamba, el lamba fevka et-tavilet ya da el lamba ale tavilet, el kalemu ale defteri, yani kendiniz kendinize göre etrafınızdaki eşyalara bakıp cümleler oluşturmanız çok geliştirir, verimli olur. Çünkü kendi zihnimiz yoğrularak cümle kurarsak o kalıcı olur. Kitaptan okumak <clears throat> ayrı bir şey. Bu arada belirteyim inşallah <clears throat> gerek Arapça olarak gerek Türkçe olarak Arapça eğitimiyle ilgili, önemiyle ilgili, çalışma teknikleriyle ilgili, tercüme teknikleriyle ilgili silsile peş peşe video kayıtları yapacağım. Artık zaman içerisinde inşallah müsait zaman oldukça. <clears throat> Sayfa 40. El kalemu, kalem. Fevka, üstündedir. Kalem üstündedir. Neyin? Fevkat tavileti. Ha. Şimdi bir kural daha söylüyorum. Bunlar pratik kurallar, aspirin kurallar. Nedir? Mekan zarflarından sonraki kelimeler. Bu zarflar kendisinden, neyse ayrıntılı kural vermeyeyim. Bu zarflardan sonra gelen isimler mecrur oluyor. El kalemu fevkat tavileti. Kalem masanın üzerindedir. Bir altındaki, aynı resmin altındaki cümle. El kalemu ale tavileti. Bakın fevkada oluyormuş, alada oluyormuş. Soruyor şimdi hocam fevka ne, ala ne? Ne bileyim. Ne bileyim değil, bilirim, kullanırım da size anlatmakta zorlanırım. Yeni Arapça öğrenen insanlara fevka ile ala arasında böyle incecik bir fark, bunu anlatmak çok zor. Zaman içinde gördüğünüz bol örneklerle yerleşir inşallah.
Ama görüldüğü gibi burada ikisi de aynı anlama kullanılıyormuş. Bir de burası var. Yani bir incelik var olabilir. Burada fevka, burada ala ama yeri geldiğinde ikisine de aynı şey kullanılabiliyor. El kalemu kalem dâhilel hakibeti. Kalem çantanın içinde. Dahil. El kalemu fil hakibeti. Kalem çantada. Fi dedi ya. Dahili de bir vurgu var ama fi biraz daha rahat, vurgusuz bir ifade olsun, aynı anlama geliyor. El kalemu dâhilel hakibeti. El kalemu fil hakibeti. Bu dehale dahille ilgili hastanelerde eskiden iç hastalıklarına dahiliye bölümü denilirdi. İçişleri Bakanlığı'na dahiliye vezareti denilirdi. Çağrışımlar olsun yerleşsin iyice diye söyledim. El mistaratü. Satır neydi? Satır. El mistara satır çizme aleti. Türkçesi cetvel. El mistaratü satır çizme aleti. Cetvel. El cetvel haricel hakibeti. Mistara hakibenin haricindedir. Nasıl bir tercüme oldu? Müthiş. El mistaratü cetvel haricel hakibeti. Çantanın dışındadır. Filistinu. Filistin demez ara. Filistin. Hatta Filistinler. Filistin. Bakın burada da hareke böyle. Harekeye lütfen lamın harekesine dikkat edin. Li değildir. Filistin'dir. Aslı Filistin. Araplara Filistin'dir. Özellikle Filistinler Filistin derler. Ama Türkler Filistin, Filistin. Yaser Arafat. Yaser değil ki. Yasir Arafat. İngilizlerden aldığımız için onlar Yasser diye yazıyor. Bizimkiler de Yasser Arafat diye alıyor. Filistinu, Filistinu, Şarka. Bakın zarf mansup geldi. Fetha üstün geldi. Şarkal bahri. Şarkadan sonraki esre geldi. Tamlama çünkü. Denizin doğusundadır. Şarkal bahril mutavassıtı. Mutavassıt Orta Denizi. Neyin Orta Denizi? Türkiye, Yunanistan, İtalya, aşağıda Afrika, ortada ya. Akdeniz'e el bahrul mutavassıt deniliyor. Daha açık tabirle el bahrul ebyadul mutavassıt. Beyaz, beyaz demek ebyad. El bahrul mutavassıt Akdeniz'in, Filistin Akdeniz'in doğusundadır. Es-Sudanu Sudan, Cenuba Mısır'a. Mısır'ın güneyindedir. Sudan Mısır'ın güneyindedir. Benim memleketim tabii. Özlüyorum Sudan'ı. 10 sene kaldım. Güzel memleket, güzel insanların memleketi. Çok mütevaziler, hoş insanlar Sudanlar. Evet. El Ürdün, Ürdün, Şemale mansup geldi. Şemale Suudiyeti, Ürdün, Suudi Arabistan'ın kuzeyindedir.
Kataru, Katar. Katar değil, K değil, K. Katar, Garbel Halici, Ga, Garbe. Garbel Halici. Kataru Garbel Halici değil. Ben bazen sınıflarda, özellikle kız sınıflarında yapıyorum. Gülüyorlar çok. Arap güler. Böyle bir Arapça yok ki. Kataru Garbel Halicil Arabi diye bir okuma yok. Gülerler size. Katar Garbel Halicil Arabiye. Katar Garbel Halicil Arabiyi. El Halicül Arabi. Haliç körfez demek. Haliç bizim